Önce dünyanın bir kralı vardı.
Çok eskiden iki ırk varmış, insanlar ve canavarlar.
İnsanlar ve canavarlar. Bir gün
Bir gün bu iki ırk arasında bir savaş çıkmış.
İki ırk arasında bir savaş başladı. Uzun bir savaştan sonra insanlar kazandı.
Uzun bir savaştan sonra insanlar kazanmış.
Onlar canavarları yer altında bir sihirle
Onlar canavarları bir sihirle yer altına hapsetmişler.
yok ettiler. Yıllar sonra
Yıllar sonra Bay Abbott, yıl 2000.
May Ebot, yıl 2000.
Bir efsaneye göre orada bir delik varmış ve bu deliğe giden çocuklar asla geri dönmüyormuş.
Efsaneler der ki oraya gitmiş ve geri dönmemiş. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Undertale oynuyoruz. Evet, bu çok güzel bir oyun. Hadi oynamaya başlayalım. İlk önce kötü son yapacağız. Daha sonra normal son. En sonunda da iyi son. Hadi başlayalım. İndirimli linkini açıklama kısmına koyarım. Arkadaşlar oyunu kapatıp açtım, şimdi düzeldi. Evet, bu kısımları atlayalım. Adımız. Hadi. Tamam. A. Evet arkadaşlar, AD Türk yazdım. A Armadrillo, A Arma, D Drillo ve Türk. Şimdi tamam diyelim. Evet, eminim. Bu arada arkadaşlar oyunu ilk açtığınızda bu kontroller olmayacak. Açıp kapatmamız gerek. Evet, başladık oyuna küçük bir insan olarak. Şu an hiçbir şey yapamıyoruz. Sadece böyle eşya kısmına bakabiliyoruz. Hiçbir şeyimiz yok. Her şey sıfır. Eşyamız da yok. Şöyle bir bakalım. Aa, bir çiçek biliyor. Merhaba, ben Flowey. <laughs> Eski kelime oyunu yapmışlar. Flowey the flower. Hani flower çiçek demek, sondaki R'yi Y ile değiştirmişler. Yeni isim de koymuşlar. <laughs> Tamam, buraları çeviriyorum. Merhaba, ben çiçey. Çiçeği çiçek. Yer altında yine olmalısın. Aran tahça. Tahça.
Gel buraya. Sanırım kaybolmuş olmalısın. Sana buraların nasıl işlediğini biri öğretmesi gerek değil mi? Senin gibi tatlı birini öğretirim. Hazır mısın? Hadi bakalım. Oo. Kalbi gördün mü? O senin ruhun. Kararlılığın göstergesi. Aa, evet, ruhumuz çok güzel. Senin ruhun güçsüz olarak başlar ama level kaçı? Ha, LV herhalde level demek, seviye olan. Güçlü olmak için level alman lazım. Level ne biliyor musun? Neden? Sevgi. Anladın mı? Aa, ben seviye sandım. Sevgiymiş. Tamam. Birazcık sevgi istersin değil mi? Endişelenme, sana birazcık vereceğim. Hadi, sevgiler burada. Küçük bir tane arkadaşlık al. Hazır mısın? Geliyorlar. Tamam, yakalayacağız bunu. Sen... Ya sen ne biçim bir çiçeksin? Kandırdı bizi. Bu dünyada ya ölürsün ya da öldürürsün. Neden herkes buna inanıyor ya? Öl. Hayır, hayır, hayır. Bir canımız var. Hayır, olmaz, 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 olmaz. Ah. Ah. Aa, küçük. O yaratık seni çok korkutmuş olmalı değil mi? Beni asıl korkutan sensin. Nereye bakıp nereye konuşuyorsun? Korkma çocuğum. Ben senin çocuğun değilim. Çocuk senin babandır. Ben Toriel. Harabelerin koruyucusu. Ve her zaman buraya gelirim biri düşmüş diye. Ne yapacaksın? Yiyecek mi? Bu arada arkadaki müzik çok güzel. Sen buraya gelen ilk insansın. Uzun zamandır kimse gelmiyordu. Gel. Sana buraları, harabeleri göstereceğim. İnşallah sen de öldürmezsin beni. Bu yoldan. Ana çok tatlıymış bu. Ama sen normalde çok tatlıymışsın. Her neyse arkadaşlar, oyunun kötü sonu varmış. Kötü sonu yapacağız. Ben kötü sonu nasıl yapıldığını görmüştüm internette. Yani okumuştum. Harabelerin gölgeleri seni kararlılıkla dolduruyor. Canın doldu. Kaydettik.
Yeni evine hoş geldin benim küçüğüm. Beni takip et. Sana harabelerin nasıl yaşadığını göstereceğim. Harabeler puzzle'larla dolu, yaptığı bulmacalarla dolu. Bir sürü kapı anahtarı falan var. Her biri farklı bir odaya çıkıyor. Ve bazı tabelalar var. Şimdi doğrusunu çevirmen gerek. Korkma, ben sana hangisini çevirmen gerektiğini göstereceğim. Bunu çevirsek ne olur? Ay ay ay. Diğerini çevir abi. Sana gösterdim. Ay, yine aynı şeyleri söylüyor. Lütfen bunu çek. Tamam. Ay, ben ne yapıyorum ya? Aferin. Benim küçüğüm. Hadi şimdi diğer odaya gidelim. Yer altında yaşamak istiyorsan canavarların sana saldırmasına hazırlıklı olmalısın. Şu malikanede bir deney yapalım. Endişelenme. Sanırım saat o canavarlarla istersen savaşabilirsin. Veya arkadaş olabilirsin. Hadi bir dene. Kukla ile konuş. Kötü son yapacağımız için ilk öncelikle karşımıza çıkan her şeyi öldürmemiz gerekiyormuş. Hiçbir şey kazanmadık. Hayır. Hayır, onunla savaşmayacaksın. Konuşacaksın. Kimseye iyilik yapar mı benim küçüğüm? Hadi abi, yaprak odasına gidelim. Beni takip et. Froggit sana saldırıyor. Froggit, yapmayacaktım bunu. 10 eksi ve 20 altın kazandım. Canım arttı. Bu fazla şey. Herkese elma Video çok uzun oldu Ya. Şu andaki yapbozlar pek tehlikeli değil. Neresi tehlikeli değil? Şimdi çocuğum, benim bulmanı test edeceğim. Bakalım. Hadi. Odanın sonuna kadar yürüyebilir mi? Bensiz. Tamam. Onsuz odanın sonuna kadar yürümemizi istiyor. Yapalım. Böyle git. Ha bu sonunda. Aferin çocuğum. Endişelenme. Seni yalnız bırakmam. Sadece bunca zaman nasıl sana güvendiğim şu saat. Her neyse. Şimdi senin bir şeyini daha test edeceğiz. Buraları çeviremiyorum. Lütfen burada dur. Tehlikeler seni zarar verebilir. Benim bir fikrim var. Sana bir telefon vereceğim. İhtiyacın olduğunda sadece ara. İyi ol, tamam mı? Hadi. Ring. Merhaba, ben Toriel. Sıradaki odaya geçtin, değil mi? Puzzle'lar seni kafanı patlatacak derecede zorlar. Sadece kendini güvende tut, tamam mı? İyi ol. İyi bak. Evet, evet, kayıt aldık. Arkadaşlar bugünlük video bu kadar da beni tekrar kalmayı unutmayın.